Bir araba yanaşır, durur.
Vay. Ha, maliyeden geldiler, vergi falan herhalde.
Hayır.
Yok.
Araba geçerken buyurun abi çorba var, ciğer var, köfte var falan dersin.
Şu kıyafette.
Evet arkadaşım.
Ya araba gelir durur ama ben geçerken mi söylerim bunu? Araba durdu.
Arkadaşım araba durdu. Evet geldi.
Geldi. Ne yap?
One, on.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Alacağım, kapat.
Arkadaşım lafı ağzından çıkarken bir orkestradan müzik çıkıyormuş gibi çıksın laflar. Öyle say. Çorba derken biz la majör duyuyor gibi olalım. Anladın mı?
Çorba! Şey, o tuturayım mı yani? O ben anlamadım yani.
Bir dur, adam geldi daha camı açmadı.
Ha.
Seyirci araba sesi yap, yoruldum. Dur.
Onam trenle geliyorlar ya. Bizim nerede restoran?
Sadece en ön sıradaki seyirci yapsın.
En ön sıradaki seyirci komple uzanmış bir kişi herhalde.
Buyurun. Onlar anladı. En ön sıradaki seyirci yapsın.
Ben anlamıyorum zaten.
3, 2, 1 buyurun. Ne bakıyorsun? Sen arabaya bak.